Merhaba, hoş geldiniz. Bugün size tabiri caizse mutfağımızı açıyoruz. Parenteral nutrisyon hazırlama sürecimize bir denetçi gözüyle en ince ayrıntısına kadar bakacağız. Amacımız tam bir şeffaflık. Her adımı, her protokolü en yüksek standartlara nasıl bağlı kalarak yürüttüğümüzü bizzat görmenizi istiyoruz. İsterseniz en temel soruyla başlayalım. Steril preparatlarda hasta güvenliği tam olarak nerede başlar? Belki aklınıza ilk gelen son kontrol aşaması olabilir. Ama bizim için cevap çok daha geride. Güvenlik. O ürünün hastaya ulaşmasından fersah fersah önce, daha ilk adımda en temel kararlarda ve kontrollerde başlıyor. İşte bizim bütün kalite felsefemiz bu temel üzerine kurulu. İşte önümüzdeki yol haritası. Bu sanal denetim turunda beş ana durağımız olacak. Temelden başlayıp ekipman, süreç, personel ve en sonunda da tüm bunları birleştiren sürekli kalite güvencesi anlayışımıza bakacağız. Hadi lafı uzatmadan ilk durağımıza, yani her şeyin başladığı yere geçelim. Evet, ilk durağımız valide edilmiş alanlar. Kaliteyi en temelden, yani ortamdan başlayarak nasıl inşa ettiğimizi göreceğiz. Çünkü biliyoruz ki temel sağlam değilse üzerine ne inşa ederseniz edin o yapı güvenilir olmaz. Bizim için de her şey bu kontrollü fiziksel ortamda başlıyor. Peki, temiz oda dediğimizde tam olarak neyi kastediyoruz? Bu hepimizin bildiği gibi öyle silinip süpürülmüş bir oda değil. Uluslararası standartlar mesela EudraLex ya da I S O on dört altı yüz kırk dört bir bunu çok net tanımlıyor. Havada uçuşan o göremediğimiz partiküllerden tutun da sıcaklık, nem, hatta basınca kadar her şeyin milimetrik olarak kontrol edildiği, bilimsel olarak tasarlanmış ve performansı kanıtlanmış bir alandan bahsediyoruz. İşte burası. Kalite kontrolün en hassas noktalarından biri. Şöyle düşünün, odanın geneli, yani hazırlık yapılan tüm alan minimum sınıf C standardında. Bu zaten yüksek bir standart. Ama asıl olay, yani ürünün havayla temas ettiği o an, o kritik dolum anı, işte o bölge bir laminer hava akışı kabini altında, adeta bir zırh gibi, çok daha katı bir standart olan sınıf A seviyesinde korunuyor. Yani riski katman katman azaltıyoruz. Peki bu hassas hava kalitesini nasıl sağlıyoruz? İşte işin kalbinde H V A C sistemi var. Yani ısıtma, havalandırma ve iklimlendirme. Ve bu sistem öyle düğmesine basalım çalışsın mantığıyla işlemiyor. Gördüğünüz gibi dört aşamalı çok sıkı bir validasyon sürecinden geçiyor. Önce tasarımına bakıyoruz, kağıt üzerinde doğru mu diye. Sonra kurulumunu kontrol ediyoruz, doğru monte edildi mi? Ardından operasyonuna bakıyoruz, istendiği gibi çalışıyor mu? Ve son olarak da performansını test ediyoruz. Zaman içinde bu performansı güvenilir bir şekilde sürdürebiliyor mu? Her bir adım sistemin kusursuzluğunu kanıtlamak için var.
Tabii ki iş validasyonla bitmiyor. Bu bir kere yapılıp rafa kaldırılan bir işlem değil. Sistemin sürekli olarak en yüksek performansta çalıştığından emin olmamız lazım. Bu yüzden işte bu listede gördüğünüz gibi HEPA filtre sızdırmazlık testlerinden, partikül sayımlarına, hava akış yönü testlerinden, basınç farklarına kadar bir dizi düzenli kontrol yapıyoruz. Kısacası sistemi sürekli gözlem altında tutuyoruz.
Evet, ortamı güvene aldık. Şimdi sıra geldi o ortamda kullandığımız aletlere, yani ekipmanlara. Çünkü en iyi ortamda bile eğer ekipmanınız doğru, temiz ve kalibre değilse tüm çabanız boşa gidebilir. Burada da disiplinden asla taviz vermediğimiz günlük protokollerimiz var.
Her gün her yeni işe başlamadan önce bu dört adımlık ritüel mutlaka tekrarlanır. bir. Önceki günden kalan ne varsa hepsi imha edilir. Sıfırdan başlıyoruz. iki. Otomatik dolum cihazımız özel solüsyonlarla pırıl pırıl temizlenir. üç. En kritik adım, cihaz talimatlara uygun şekilde kalibre edilir. Hassasiyet hayati önemde. Ve dört. Yapılan her şey sorumlu eczacının imzasıyla kayıtlara geçer. Belgeleme bizim güvencemizdir. Ortam tamam, ekipman tamam. Şimdi geldik işin özüne, dolum sürecinin kendisine. Ham maddenin girişinden son etiketlenmiş ürüne kadar olan o yolculuk. Bu iş akışının her bir adımı tek bir amaç için tasarlandı: kontaminasyon riskini sıfıra indirmek.
Etkili risk yönetimi ne yanlış gidebilir diye sormakla başlar. Biz de sorduk. Bakın, bunlar ilk bakışta masum görünen ama aslında partikül üreten faaliyetler. Solüsyonların dış paketlerini açmak, kayıt tutmak, etiket basmak, bunların hepsi o ultra temiz ortama risk taşıyabilecek şeyler. Ve evet, biz bu risklerin sonuna kadar farkındayız.
Peki bu riskleri nasıl yönetiyoruz? Çözüm aslında çok basit ama bir o kadar da etkili. Bu partikül üretme potansiyeli olan ne varsa hepsi hazırlama alanının kapısının dışında yapılıyor. Yani o riski daha en başında, kaynağında kesiyoruz. İçeriye sadece temizlenmiş, hazırlanmış malzemeler giriyor. Şimdi bir ürünün bizim sistemimizdeki yolculuğuna bakalım. Önce tüm malzemeler temizlenerek HEPA filtreli özel bir geçiş kutusundan içeri alınıyor. Sonra o bahsettiğimiz sınıf A laminer akış altında aseptik dolum gerçekleşiyor. Ardından üzerine hastanın adı, içeriği, tarihi, saati, her şey net bir şekilde yazan etiket yapıştırılıyor. Ve en sonda son kontrol. Eğer en ufak bir şüphe varsa, mesela bir sızıntı şüphesi, süreç anında durdurulur, torba klipslenir ve hemen mikrobiyolojik incelemeye alınır. Gördüğünüz gibi hiçbir şey şansa bırakılmaz. Şimdiye kadar sistemlerden, alanlardan, ekipmanlardan bahsettik ama biliyoruz ki en iyi sistemler bile onu işleten insanlar kadar iyidir. İşte bu yüzden şimdi kalite zincirindeki en önemli, belki de en değişken halkaya geliyoruz. Personele ve onların uymak zorunda olduğu o tavizsiz protokollere.
Mesela her gün yapılan hazırlama kabini temizliği, bunun bile bir mantığı, bir sıralaması var. Bakın önce tavan, sonra yanlar, arka yüzey ve en son çalışma yüzeyi. Yani her zaman yukarıdan aşağıya, temizden kirliye doğru. Neden? Çünkü amaç kontaminasyon riskini bir yerden alıp başka bir yere taşımak değil, tamamen ortadan kaldırmak. Bu sıralama bu amacı güvence altına alıyor.
Personel konusundaki kurallarımızsa siyah ve beyaz kadar net. Burada gri alan yok. Sol tarafta gördüğünüz her şey kesinlikle yasak. Takı yok, aktif enfeksiyon yok, ellerde yara bere yok. Sağ taraftakilerse mutlak zorunluluk. Uygun el hijyeni, eksiksiz koruyucu kıyafetler, galoşlar. Bunlar temiz alana atılacak ilk adımın ön koşullarıdır. Bir seçenek değil, bir mecburiyet.
Felsefemizi aslında şu cümle çok güzel özetliyor. Aseptik teknikte yetkinlik varsayılmaz, kanıtlanır. Biz kimsenin ben bu işi biliyorum demesiyle yetinmiyoruz. Her bir personelimiz el yıkamadan laminar akış altında çalışmaya kadar her kritik konuda eğitim olmak ve bu yetkinliğini bize kanıtlamak zorunda. Ancak ondan sonra bu odaya girebilir. Evet, turumuzun sonuna yaklaşıyoruz. Şimdiye kadar pek çok detaydan bahsettik. Alanlar, ekipmanlar, süreçler, insanlar. Ama asıl önemli olan bunların her birinin tek başına birer görev listesi olmadığını anlamak. Bunların hepsi birbiriyle konuşan, yaşayan, nefes alan bir sistemin parçaları. İşte o sistemi ayakta tutan üç ana sütun. Birincisi, valide edilmiş yani performansı kanıtlanmış bir ortam. İkincisi, her adımı belgelenmiş, tekrarlanabilir bir süreç ve üçüncüsü, yetkinliği kanıtlanmış eğitimli insan. Bu üç sütundan biri bile eksik olsa tüm yapı tehlikeye girer. Bizim güvencemiz bu üçünün bir arada uyum içinde çalışmasıdır.
Ve tüm bu anlattıklarımızı tek bir rakama indirmemiz gerekseydi, o rakam bu olurdu. Sıfır. Hasta güvenliği konusunda kabul edebileceğimiz tavizlerin sayısı, esneklik gösterebileceğimiz hataların sayısı, göz ardı edebileceğimiz risklerin sayısı. Sıfır.
Turumuzu bu son soruyla tamamlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi bizim süreçlerimizdeki her bir vida, her bir protokol, her bir kural tek bir amaca hizmet ediyor: tavizsiz hasta güvenliği. Şimdi bizim sorumuz size. Bu yaklaşım sizin bir denetçi olarak kalite güvencesi beklentilerinizle ne kadar örtüşüyor? İncelemeniz için teşekkür ederiz.